Selamlar arkadaşlar. Günaydın diyelim. Bugün de kahvaltımızı hazırladık. Kahvaltımıza yine her zamanki gibi vazgeçilmez çayımız, yoğurtlu kaymağımız, dünden yapmış olduğumuz sarmalarımız, dolmalarımız. Böyle az bir şey yağda ısıttık. Domateslerimiz, zeytinlerimiz, örgülü erimiş has, has muhlis erimiş peynirimiz. Evet, lezzetli oluyor. Dediğim gibi tepside yer olmadığı için haşlanmış yumurtalarımız da var. Bugün turşu koymadık. Çocuklar çok yemiyor. Evet arkadaşlar. Bugün yani şu bardaklarımız kalmış. İnce olanlarından alamadık daha. Evet. Yani insan da zamanla alışıyor şu büyük bardaklara. Ne bileyim. Hep bunlar da çay içmek istiyor arkadaşlar. Siz de böyle misiniz bilmiyorum. Bunlar da zeytinlerimiz. Şimdi biraz zeytinyağı, biraz biber de dökeceğim. Biraz da limon. Güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Böyle. Bugün de kahvaltımız böyle oldu arkadaşlar. Dediğim gibi yumurtalarımız da biraz soğusun. Onları da soyalım. Budur arkadaşlar kahvaltılık. Dolmalarımız. Ben çok seviyorum mesela. Böyle akşamdan kalan yemekleri de severim. Güzel oluyor. Zaten ben bu akşamdan kalan yemekleri yediğim için diğer şeyleri yemiyoruz. Onları da çocuklar yesin. Evet arkadaşlar.